Evet sevgili gençler, daha doğrusu gençler ve beşler. Şu kısıtlı bir zamanımda size beşinci sınıflar için kitabınızdan sorular hazırladım. Ve bu soruları cevaplayarak bu sınavda size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi başlayalım. Birinci sorumuz sayılarla ve yaşlarla ilgili olduğu için yani sayıların karşılığını istemedim de dedim ki yani sekizi, on yediyi, on üçü ve yirmiyi yaş cümlesi içerisinde yazalım dedim. Yani sorularda şöyle bir durum var. Bu normal sınav kağıdında bu acht, siebzehn, zwanzig, dreizehn bunlar nokta noktalı şekilde. Nasıl? Ich bin e, nokta nokta Jahre alt. Burada sekiz var. Biz buraya acht yazıyoruz. Yani sekizi acht olarak buraya yazıyoruz. İkincisinde er ist e, on üç Jahre alt dememiz lazım. on üçün Almanca'da yazımı dreizehn. Bu şekilde yazıyoruz. Sie ist siebzehn yani on yedi Jahre alt. Ezgi ist zwanzig Jahre alt. Burada da yirmi buraya yazıyoruz. Şimdi gelelim diller ve ülkeler kısmına. Diller ve ülkeler kısmında da e, yine kitabınızda olan e, cümleleri kullanarak yaptım. Burada mantık şu. Deutsch, Deutschland, Spanien, Spanisch, Japan, Japanisch, Türkiye, Türkisch, Österreich, Deutsch, Azerbaycan, Azerbaycanisch, Schweiz, Deutsch, e, England ve English şeklinde. Bu kırmızı yazılarla olan yerler noktalı yerler. Bu noktalı yerleri biz dolduracağız. Diyor ki ich heiße Anja, ich komme aus Deutschland, ich spreche. Yani Almanya'daki kişi ich spreche Deutsch der, Deutsch yazıyoruz. Ich bin Rosa, ich komme aus Spanien ama burada biz, biz bunu bilmiyoruz. Yani nokta nokta yazıyor. Buradan Rosa nereli, hangi ülkeli bilemeyiz ama bize şu cümle ich spreche Spanisch dediği zaman o zaman Spanisch nerede konuşulur? İspanya'da, yani Spanien'da. Buraya Spanien yazıyoruz. Ich bin Gina, ich komme aus nokta nokta. Ha, bilmiyoruz Gina hangi ülkeden ama şurada diyor ki ich spreche Japanisch. O zaman biz de diyoruz ki Japanish'e Japan yazabiliriz. Ich bin Eylül, yani bu Türk ismi, ich komme aus Türkiye ve burada da ich spreche nokta nokta, biz de buraya Türkisch yazıyoruz. Ich bin Klaus, ich komme Österreich. Yani bu Avusturya arkadaşlar. Avusturya'nın da resmi dili Almanca olduğu için kitabı bilgilere de dayanarak ich spreche yine oraya Deutsch yazıyoruz. Ich bin Asaf, ich komme aus Azerbaycan, ich spreche orada da Azerbaycanisch konuşuluyor. Şunun yazımına da dikkat edin, tamam mı? Ich heiße Daniel, ich komme aus der Schweiz. Ha, bu İsviçreliymiş. O halde İsviçre'de de e, orada üç dil konuşuluyor. İspanyolca, e, özür dilerim Fransızca, e, İng, e, Almanca ve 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 ve.
İtalyanca konuşuluyor. Ee, ama biz buraya kitabı bilgilere yine dayanarak biz buraya yine Deutsch yazıyoruz. Ich bin Robert, ich komme aus nokta nokta, ich spreche Englisch. O halde ne olur? Burada da İngiltere'de yani İngilizce konuşulur. England yazıyoruz. Yazılımlarına dikkat edin. Tamam mı? Gelelim şimdi e, bir metin var. Bu metinin de bu metne göre e, dört tane de sorumuz var. Şimdi ich heiße Ege. Benim ismim Ege. Ich bin dreizehn Jahre alt. Ben on üç yaşındayım. Ich spreche Türkisch und Deutsch. Ben Türkçe ve Almanca konuşuyorum. Sabine ist elf Jahre alt. Sabine on bir yaşında. Sie spricht Deutsch und Englisch. O Almanca ve İngilizce konuşuyor. Ömer ist zwölf Jahre alt. Ömer on iki yaşında. Er spricht Türkisch, Azerbaycanisch und Spanisch. Bizim Ömer bayağı dil biliyormuş. Yani o Türkçe, Azerbaycanca ve İspanyolca konuşuyormuş. Şimdi burada şu sorulara dikkat edelim. Wie alt ist Ege? Bakın burada ben şahsıyla konuştu. Ee, burada da biz üçüncü tekil şahıs olarak yani Ege kaç yaşında diyoruz. Burada cevaplama yaparken burada nokta noktalı kısmımız var. Ege yani özneyi başa alıyoruz. Yani buraya yazıp da ich bin dreizehn Jahre alt yazarsak burada diyor ki Ege kaç yaşında? Ben on iki on üç yaşındayım. Olmaz. Yani şuradaki ich bin'li cümleyi biz Ege'ye çevireceğiz. Ege ist dreizehn Jahre alt. Gelelim ikinci sorumuza. Welche Sprachen spricht Ege? Ege hangi dili konuşuyor? Dilleri. Burada hemen şu cümleyi buluyoruz. Diyor ki Ege, ich spreche Türkisch und Deutsch. Burada da diyoruz ki yine başa özneyi alıyoruz. Ege spricht ama burada spreche'ydi unutmayın. Tamam mı? Fiil çekimlerine dikkat ediyoruz. Yani ich spreche, du sprichst, er sie spricht. Yani Ege'de er olduğu için er spricht Türkisch und Deutsch. Burada zaten vardı. Gelelim bu sorumuza. Welche Sprachen spricht Sabine? Tabi burada Sabine vardı. Sabine neydi? Sabine ist elf Jahre alt. Sie spricht Deutsch und Englisch. Yani o İngilizce ve Almanca konuşuyordu. Şimdi burada da biz ne yazıyoruz? Sabine. Yine özneyi Sabine'yi başa alıyoruz. Spricht. Yani ona göre çekiliyoruz. Yani şu cüm-, bu soruda şunu, şu cümleyi yazarsak aynısı yine kabul. Yani burada sie yerine Sabine, Sabine yerine de sie gelmiş olabilir. Sie, Sabine spricht Deutsch und Englisch diyoruz. Gelelim burada şu sorumuza. Wie alt ist Ömer? Ömer kaç yaşında? Yine aynı yukarıda olduğu gibi Ömer ist zwölf Jahre alt. Yani ben formunda yazılmadığı için üçüncü tekil şahısta yani bunu anlatan Ege. Ömer on iki yaşında diyor. Burada da diyor ki Ömer kaç yaşında? Yine aynı cümleyi alıp diyebiliriz ki Ömer ist zwölf Jahre alt.
Bu bölümümüzde Verbinde die Städte mit Ländern, yani şehirleri ülkelerle eşleştiriniz. Şimdi burada e, tanınmış şehirlerimiz var. İstanbul, Londra, Berlin, Madrid. İstanbul hangi ülkeye ait? Türkiye'ye ait. O halde Türkiye'nin altına A yazıyoruz. Londra hangi ülkeye ait? England, yani İngiltere'ye ait, B yazıyoruz. Berlin hangi ülkeye ait? Deutschland, yani Almanya'ya ait, C yazıyoruz. Ve Madrid, Madrid nereye ait? İspanya'ya ait. İspanya'nın bir şehri ve buna da D şıkkı yazıyoruz. Evet, yani beşinci sınıf düzeyinde e, sayılarla ilgili olsun, ülkelerle olsun, dillerle olsun e, sınavımız bu kadar. Ama şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, sınavı yapıp da on dakikada, on beş dakikada, yirmi dakikada ben bitirdim diye düşünmeyin. Şuraya dikkat edin. Sınav sorularını cevapladıktan sonra lütfen cevaplarınızı tekrar gözden geçiriniz. Size sınavınızda başarılar diliyorum. Tamam mı? Unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Özellikle şurada Almanca'da sieben yedi demek. Sieben yedi ama siebzehn yazarken, yani on yedi yazarken lütfen siebenzehn yazmıyorsunuz. Siebzehn yazıyorsunuz. N düşüyor. Tamam mı? Unutmuyorsunuz. Hadi size sınavda başarılar dilerim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Yani yorumlarınızı şöyle bekliyorum. Hocam ben sınavdan yüz aldım. Hepinizi selamlıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hadi bakayım çalışın şunlara.